İstanbul'un simge yapılarından olan Yedikule Hisarı'nda restorasyon çalışmaları başladı. Tarihe tanıklık eden binlerce yıllık surlar ve içindeki yapılar tekrar gün yüzüne çıkarılıyor. Fetihten sonra yapılan ilk cami ve Genç Osman'ın hapsedildiği zindan onlardan sadece birkaçı.
Yüksek surları, binlerce yıldır ayakta kalan yapıları. Burası Yedikule Hisarı. Yedikule Hisarı İstanbul'un simgelerinden biri. Şehrin birçok dönemine tanıklık eden Hisar'da restorasyon çalışması başladı.
Bizans'tan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan tarihi Yedikule Hisarı. Tarihi Yarımada'da tarihe tanıklık eden bu hisarın surları zamanla artık eskimeye ve dökülmeye yüz tutmuştu. İşte Fatih Belediyesi bunun için harekete geçti ve Yedikule Hisarı'nda restorasyon çalışmaları başladı.
Hisar'da, surlarda e, zarar görmüş, zamanla yılların getirdiği veya ağaçların, çalıların verdiği zararlar doğrultusunda olan işleri temizlemeye çalışıyoruz. Büyük çaplı tadilatlar yaptığımız yer de var. Aynı zamanda on beş metrekare yaklaşık bir alan var Hisar'ın içerisinde. Buranın düzenlemelerini yapıyoruz.
Altın Kapısı, mescitleri, Padişah Genç Osman'ın hapsedildiği zindan ve öldürüldükten sonra atıldığı kuyu. Yedikule Hisarı'ndaki çalışmalarda sadece surlar onarılmıyor. Acı hatıraları da barındıran binlerce yıllık tarih tekrar gün yüzüne çıkarılıyor. Onlardan biri de fetihten sonra yapılan ilk cami.
Yedikule Hisarı'nda tarihi birçok yapı var. Mesela arkamda gördüğünüz bu yapı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde sur içinde yapılan ilk cami olarak geçiyor burası ve çalışmalar kapsamında işte burası da tekrar gün yüzüne çıkarılacak.
Fatih Sultan Mehmet Sur içinde ilk yaptırdığı mescit olarak çoğu kaynakta burası geçiyor. Bugün biz yapılan bir arkeolojik kazıyla o mescidin temellerini tekrar açığa çıkardık.
Çalışmalar sonunda Yedikule Hisarı Açık Hava Müzesi'ne dönüştürülecek. Hisar çalışmalar ilerledikçe kademe kademe ziyarete açılacak.